Festivalin 9. gününe gelinceye kadar çok büyük bir özveriyle çalışan herkese çok teşekkür ediyorum. Kudüs sahnesine de yerini almaya başladığını hissediyoruz. Hanuka Bayramı'nı deneyimlememiş olan hemşehrilerimiz için temsili bir Hanuka Bayramı'nın sonunu belirleyen töreni burada gerçekleştireceğiz. İşte.
Te vide asentada, la yavedura yo bezi.
Her sinagogda olan şeyler var. Mesela bu öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, komşunun eşine göz dikmeyeceksin, bilmem ne, şu bu. Burada burasını biz nasıl kullanıyoruz? Gördüğünüz gibi burada ses sistemi var. Vardı. Onların konseri oldu. O tip şeyler yapıyoruz. Daha büyük etkinlikleri. Çünkü yani bu Kemeraltı'nın işi. Çünkü burada yaşıyor bu insan. Yani bunları buraları kullanıyoruz. Mesela biz burada bu yıl yani Aralık'tan Aralık'a tabii ilk gün birinci mum yakılıyor. Bu ortadaki mum aslında hizmet eden mum. Önce o yakılır. Romalılar mabedi ele geçirdikten sonra 2000 küsür yıl, 2000 yıl kadar önce yani ışık olsun istiyorlar ve o zaman şey yani enteresan olan şey olunca böyle tarihi görmüş oluyoruz.
İzmir, dünyanın birçok yerinden insanı Uluslararası Sefarad Kültür ve Sanat Festivali'nde ağırlamaya hazırlanıyor. Festival kapsamındaki Hanuka Bayramı'nda da birçok kültürden insanın bir araya getirilmesi hedefleniyor.
Şu an burada mermer yok ama mermer imitasyon Hem Sefarad kültürünün İzmir'deki yeri hem de İzmir'in Sefarad kültüründeki yeri çok önemli bir yer tutar aslında. Çok küçük bir örnek vermek gerekirse bugün İzmir'in simgelerinden biri haline gelmiş olan boyoz mesela, Sefarad Yahudilerinin İspanya'dan Anadolu'ya, özellikle İzmir'e, mesela İstanbul'da ne olduğunu bilmezler, getirmiş olduğu bir hamur işidir. Zaten boyoz Türkçe bir kelime değildir, İspanyolcadır. Bohça anlamına gelir. Bu gastronomi açısından diyebiliriz. Müzik ve sanat açısından da karşılıklı etkileşim içinde gelişmiştir. Bütün bu sözünü ettiğimiz yer, hani bu kültürün İzmir'deki yeri ya da İzmir'in Sefarad kültüründeki yeri çok karışıktır, birbirine karışmış durumdadır. Mesela biz ilahilerimizi ve halk şarkılarımızı klasik Türk müziği makamlarında söyleriz. Avrupa'da bu geçerli değildir. Bir biz söyleriz bunu. Tabii sadece İzmir'de değil, İstanbul'da da aynı gerçeklik vardır. Dünyada bilinmesini istiyoruz. Çünkü İzmir gerçekten Sefarad Yahudiliğinin 17. ve 18. yüzyıllardaki merkezi. Şimdi bunu biz her yerde görüyoruz. İşte müzikte olsun, yemekte olsun, mimaride olsun, sinagoglar var burada. Ve de bu müthiş bir aslında hem prestij dünyada İzmir için hem de turistik olarak. Bu festival de her ne kadar Sefarad kültürünü hani kaybolmuş olan bir nevi Sefarad kültürünü tekrar öne çıkarmaya, tekrar bu kentin bir parçası yapmaya yönelikse de aynı zamanda turizme de yönelik. Çünkü buraya festivale insanlar gelirse turizm yapmış oluruz. Festivali Hanuka Bayramı günlerinde yapıyoruz. Hanuka Bayramı 8 gün süren bir bayramdır. 2000 yılın üstünde kutlanan bir bayramdır. Bu işte 2000 yıl önce kadar yıkılan mabedin tekrar alınmasıyla ilgili bir gelenektir. Ve 8 tane mum yakılır bu bayramda. İşte arkamda da gördüğünüz gibi o Hanukiya'da 8 tane mum vardır. Ve o mumları her gün bir mum yakılır. Biz her gün bir mum yakmıyoruz. Festivalde simgesel olarak son gününde 8 mumu birden yakıyoruz.
Ve bunları da yakanlar kimler? Bu bir Yahudi bayramı olmasına rağmen biz bu mumları değişik değişik etnik gruplara ait olan insanlardan yakmalarını rica ediyoruz. İnsanlar da sevinçle bunu yapıyorlar. Burada da şöyle bir mesaj ilettiğimizi hissediyoruz. Hani bu bayram bizim bayramımız ama birlikte kutlayabiliriz. Yani burası benim evim ama birlikte oturabiliriz. Yani birlikte yaşam, çok kültürlülük mesajlarını bu şekilde ilettiğimizi düşünüyoruz.